Çık lan.
Allah belanı versin Joker. Tüh.
<laughs>
You do rank push. You do rank push.
Şu arabayı sesini yapacak. Kardeş yalla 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 lobi yalla.
Facebook Live my friend. Facebook Live T K T Emir, okay.
Hala Facebook diyor ya.
Facebook Live.
Kafayı yiyeceğim arabaya.
Live.
Arabaya Facebook öyle de ne bileyim yani.
Adam Facebook'tan takip etsin. Adama diyorum ki Facebook'tan yayın yapıyoruz. Takip etsin.
Ha şuraya atla, bura atla, bura.
Allah.
Hı, anladın?
Tehlikesiz yere atla, eksimi.
Ne?
Şimdi Sevenli'ye gidiyoruz. Sevenli'den geliyoruz.
Atla Polat atla.
Natalya abi bana sonra bana köşede ata. Oğlum bak abi bana vermek istiyorlar.
Kim attı? Lan Z
Siz ne? Abi sazan gibi atıyorsun.
Yok bana verecekti, bana verecekti, bana verecekti.
Zeus'u siz mi attınız la? Şşş.
Bana ya.
Dur bir dakika bir dakika. Ev.
Abi kime?
Zeus, Zeus'u kim attı? Siz mi attınız oyundan Zeus'u?
Hayır ben kendi çıktım orada, ben atmadım.
Tamam bir daha e, bir daha bayrak benim elimde olsun ondan sonra.
Kendi çıktı.
Ben kimseyi yanımdan atmam, anladın mı? Kimseyi.
He.
En sevmediğim şey birisini atmam.
Yo abi ben atmadım bu arada, kendi çıktı. Kendi çıktı, kendi çıktı abi, sonra şey yapma.
Zeus sen Re, Renos sen diyorsun ben kendi çıktı diyor.
Yani kötü bilmez. Ee, ben atmadım ki, kendisi çıktı.
<laughs>
Sonra ben de başlattım. Aslında başlatacaktım, baktım çıktı o.
Kesin.
Sonra ben de başlattım.
Bir sen tu turnuvayı ne zaman yapacaksın?
Abi üç x ile dört x buldum ya, ne güzel.
Bekle bekle şimdi. Şimdi oyun biter bekle. Bekle.
Bir sen turnuvayı ne zaman yapacaksın?
Bende şey maskesi var.
Sezon on beş sezon.
Sezon on beş geçti abi, sezon on altı, on altıdayız.
Sezon on.
Her neyse ya sezon on altı işte. Ben o çocuğu attığınız için üzüldüm.
Tamam.
Anladın mı? En sevmediğim şey böyle.
Kesin ben birinci olacağım.
Hadi bakalım sen de önünde daha ekipler var.
Pusacağım hep.
Abi ben bu halde sonra sana istek edeceğim, kabul et ha.
Tamam tamam edeceğim.
Abi maskaranı niye yükseltmedin?
Kes.
O kadar canlı yayınım var.
Tek. Ölüm efekti var.
Maskara.
He.
Yükseltmedim maskarayı.
Çekmiş.
Niye abi?
He. Şimdi sen bana getir maskarayı, bir tane adam göster bakayım nasıl yüksel. Kar doksan sekiz de var.
Yükselmemiş abi. Birinci daha level.
Kar doksan.
Daha yükseltmemiş.
Ne birinci lan, ne birinci lan?
Daha öldüm mesajına bile getirmemiş.
Dö, dö, ölü, ölüm efekti bile var. Beşinci levele gidiyor.
Abi ben anlarım anlarım silahı.
Anlar mısın?
Bana yalan.
Getir, getir bana M dört yüz on altı bakayım. Ne kadar anlıyor?
<laughs>
Bakalım ne kadar anlıyor.
M dörtte ne? M dörtte ne var? M dörtte buz diyarı var mı?
Buz yer değil, maskara var ben maskara. Maskara kullanıyorum. Ben bu bu ben maskarayı severim başka.
Eskiden buzlar
Yani buz yer çıksa bile yükseltmem ben. Anladın mı? Sevmediğim silah.
eskiden buzlar.
Tamam şimdi. Yap. Koş. Çabuk. Tamam.
Telefon çalıyor, telefonu açalım direkt.
İzle beni, izle şimdi. Hadi gelin gelin size bir arabaya bindireyim, gezdireyim. Hele e, Ersin Yekin arabasına bir gezin bakın.
Araba deseni var mı?
Yok lan, bir kötü bir desen.
Araba deseni var mı sana abi?
Kötü bir desenim var ya. Fazla iyi değil.
Tamam bir göster ya. Neymiş?
Ya,
Merak et.
Türkiye'de nadir olan bir desen var.
Ee, kaç level maskara?
Maskara beş, dört.
O kadar şey yaptım.
dört, dört.
Beş level.
dört level dört.
Dört level.
Ölüm efekti var işte. Maskarayı bul bana ver.
Ali abi ya Toros sen daha yok. Yancısın yani.
<laughs>
Benim bildiğim yancılar zengin olur.
Ben garibanım, ben fakirim, anladın mı?
Abi.
Ben zengin değilim.
Haklı değil mi?
Evet.
Haklı değil mi?
Ben garibanım, ben fakirim. Keşke zengin olsam. Şu, şu başlasaydık para almayı.
Yok yani maskara.
Verin tamam mı? Adamlar çöksün. Yat yat. Fişeği boş ver, yatsınlar. Fişeği alsınlar. Hiç önemli değil.
Zaten. Ben bir kere fişek, e, abi ben bir kere e, üst üste dört tane bir fişek buldum.
Ya.
Hepsini atamadım ya.
Niye aldılar mı?
M iki M K. <laughs>
Yatın şimdi. Arabayı çek.
Hadi arabaya al.
Arabayı eve çek. Arabayı eve çek bırak. Arabayı eve çek.
Ha.
Çabuk çabuk arabayı eve çek. Adamlar gelecek.
Yakıt yok anasını ya. Yakıt yok yakıt.
Arabayı boş ver.
Benzin yok.
Yat yat. Arabayı boş ver, yat.
Adamlar. Baydım. Ben kit dönüyorum. Birisi baygın.
O şimdi yok.
M dört var beyler. iki x attım. M dört var. beş elli altı da var. Adam öldü.
Nerede?
Öldü mü adam? Oo, adama gitmiş lan.
Bile kaç kere öldüreceğiz?
Şu altı x ben bir alayım dedim. Hadi beyler, araba var mı? Araba var mı?
Ulan.
Yok. Kaç kill? Killer killer.
Kill yok, kill yok. Daha iki tane kill var.
Araba. Arabayı takip et.
Nerede araba?
Önünde.
Süpersin. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır. Bir kişi, bir kişi kaldır. Hadi lan kaldır beni.
Gel. Çok yedi.
<laughs> Yürü. Dingil.
Yatın lan aşağı botlar.
Hey, hey, Michael, I knocked one, but you
Okey.
Botlara sesleniyorum.
in good gameplay.
Ya
Good game.
Sesimi duyamıyorsanız çok aşağıdasınız.
ya. Ya ya gör. Benim amına. Bir daha A V M getirmiş bana.
Bize sıkmak neymiş lan botlar. Arkamızda da bir araba sesi var daha bu arada.
He. Adamlar artık korkmaya başladı.
Abi beş elli altı bir sürü var. Alabilirsin, beş elli altı var.
Türkiye Komando timi geldi. O yüzden korkuyorlar. Uşak.
Abi iyi oynadın mı?
Öyle bak. Aha.
Bize bir enerji fulle.
Çok pis kasıyor. Nereden kasıyor?
Geliyorum.
Ha gördüm valla. Ver misin bir abi?
Nerede işaret?
Ver misin bir A V M?
Abi sen çok uzaksın ya. Peki iki yüz metre var direkt koşup. Abi sen nereye iki yüz metreye gittin? Abi bayrısa yetişemem ama biraz kaldı bekle ya. doksan metre kaldı bekle. Koş lan koş. Karakter koş koş.
Adam iyi yedi ama.
Bunlar nerede işaret at? Bittiler.
Sen gel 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 gel.
Sana mı sıktılar? Bir... Nerede? Geldim abi nerede? Bir işaret atsın.
Bir tanesi burada, öbürü de bir yerden sıktı şu.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Oy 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 oy.
Uy.
Adama sen kes onu kes. O taşın orada. Çıkmazsın onu bitirek.
Ha. Tamam bitiririz.
Onun arkadaşı var. Ha şurada.
Düşman görüldü.
Arkadaşı sislemeye başladı, gidecek oraya bak. Arkadaşı şurada bir yerde.
Oy abi beni.
Düşman görüldü.
Oo! Ne yedi lan? Ama düşmedi. Çaldılar. Çaldılar.
Abi biri mantara sıktı.
Oo! Oo!
Ya mantarda bir abi.
Hemen lan.
Enemies ahead!
Şu mantarda dur.
Hangi markta?
İşaret atalım. Bak gözüküyor.
Enemies ahead!
Gözüküyor.
Diyor lan o gerziksin. Yarrağı yedi.
Ay al. Abi beni al. Kaldı. Bekle aşağı yeri. Abi direkt benim tutman lazım.
Bekle.
Abi alan gelecek. A abi alan gelecek. Tut beni. Abi tut beni, hiç uğraşma. Tut.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Öldüm. Abi öldüm.
Adamın canı yok, canı.
Çabuk alan gelecek abi.
Kaskını parçaladım ben.
O alanı ölür. Abi o alanı ölür.
Kas, kaskını parçaladım.
A, a, alana koşak alana.
Bırak alanı. Onun kaskını parçaladım, onu almadan bir yere git.
Benim kaskımı yeleğim yok.
Hadi bakayım.
Uy. Sen nesin ya? Sen nesin ya?
Hadi bakayım.
Senin canını yerim ha.
Efsane maç, efsane maç.
Kaç ki kaç?
beş beş az. Dili çaldırdık ya bir tane.
Ve ben dört takım temizledim.
Sen yanıma gel, yanıma gel. Hatayla oynama bak, yanıma gel.
Şuraya bir araba park.
Enemies ahead!
Yanıma gel. Son kişiyi de alak. Bu da alan ölecek yüzde yüz de.
Abi ölmeye de.
Zıplarsa vurma.
Biliyorum abi ya. Sen de bizi cahil mi sandın?
Bazıları öldürüyor. Oğlum öldün sen.
Öldüm abi.
Oo! Öyle bir vuruş olamaz.
H S abi.
Öyle bir vuruş olamaz.
Mükemmel H S. H S H S.
Ey efsane.